Oda servisi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim, afiyet olsun.
Gitti. Kalkabilirsin. Günaydın hayatım.
Günaydın.
Nasıl olur bu ya? Kim çekti bu resimleri? Kül Kedisi masalı mutlu sonla bitti. Çok gizli yapılan nikah törenine Tekiner ailesinden sadece Filiz Tekiner katıldı.
Yeni evli çift Ömer Tekiner'in bir süredir kaldığı otele gittiler. Aile tarafından kabul görmeyen gelin Elif Tekiner güzelliğiyle göz kamaştırdı. Rezalet! Ne yapacağız Erol? Herkese rezil olduk. Aile tarafından kabul edilmeyen gelin. Lafa bak.
Böyle olacağını konuşmuştuk biliyorsun.
Konuştuk da bu kadar çabuk mu haber oldular ya? Hani nikah töreni kimse olmadan yapılacaktı?
Öyleydi zaten anneciğim, ben de bir şey anlamadım.
Bunu annesi bilgi sızdırmış olmasın?
Hiç sanmıyorum. Nikahın neredeyse gizli yapılmasını isteyen Elif de annesi neden böyle bir şey yapsın ki?
Bu durumu kabullenmekten başka çaremiz yok Handan. Kızmak, söylenmek artık boş. Oğlumuz evlendi. Biz istesek de istemesek de Elif artık onun karısı. Zaten haberde nasıl olsa duyulacaktı.
Handan Hanım, oğlunuzun evliliğiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Efendim, Ömer Tekiner neden otelde kalıyor?
Bu evliliğe karşı olduğunu söyleniyor, doğru mu efendim?
Handan Hanım yorum yapmayacak mısınız?
Handan Hanım.
Handan Hanım hiç değilse neden karşı olduğunuzu söyleyin.
Efendim bu tarafa bakar mısınız?
Elif Sezgin gecekondudan geldi diye mi? Handan Hanım.
Handan Hanım.
Handan Hanım cevap vermeyecek misiniz?
Yarın iki ev göreceğiz. Az önce emlakçıyla konuştum.
Nerede?
Biri Emirgan'da. Biri de...
Ömer Bey. Ömer Bey, bir ziyaretçiniz var. Lobide bekliyorlar.
Kimmiş?
İsmini vermedi efendim.
Hemen dönerim hayatım.
Merhaba oğlum. Kusura bakma aniden geldim ama konuşmamız lazım.
Tabii.
Seni dinliyorum.
Bugün gazeteyi gördün mü?
Gördüm. Nasıl becerdiler anlamadım.
Özel olarak birini peşine takmışlar sanki. Nerede kalıyorsun, ne yapıyorsun, her şeyden haberleri var.
Her kimse işini iyi yapıyor. Hiçbir şey anlamadım.
Bu çok kötü oldu, her bakımdan. İşi de olumsuz etkileyecek.
Evet. Ne yapabiliriz?
Eve geri dönmen gerek. Tabii Elif'le birlikte. Ev işini çözene kadar senin dairende kalırsınız.
Neler duyuyorum Handan Hanım.
Aramızdaki sorunları bir süre rafa kaldırmamız gerekiyor. Babanla da konuştum. Benimle aynı fikirde. Daha fazla ortalara dökülmeden toparlanmamız lazım oğlum.
Anne bu konuyu karımla konuşman gerek. Onun kararına uyacağım.
Ben niye konuşuyorum şimdi oğlum karınla? Senin konuşman daha iyi olmaz mı?
Biraz beklersen yollarım.
İyi günler. Biraz konuşabilir miyiz? Ömer konuyu söylemiştir.
Hayır, bir şey söylemedi. Sadece sizin benimle konuşmak istediğinizi söyledi.
Burada kalmaya devam edemezsiniz.
Ev işini çözene kadar başka çaremiz yok.
Ömer'e gelip evde onun dairesinde kalmanızı söyledim.
Yani beni evinize... Hayret, çok şaşırdım.
Daha fazla insanlara malzeme olmamak için. Başka çaremiz yok.
Anladım. Durumu kurtaracağız.
Evlilik için bu kadar acele etmeseydiniz başımıza bunlar gelmeyecekti.
Bizim bir şikayetimiz yok. Siz niye rahatsız oldunuz anlamadım.
Gazete haberleri sizi rahatsız etmiyor mu kızım?
Aldırmıyorum. Ayrıca yalan haber yok.
Biz bu şekilde konu edilmeye alışık değiliz Elif. Her zaman dedikodulardan uzak yaşadık. Bu aileye girdiğinize göre artık sizin de böyle davranmanız gerekir. Bu konu burada kapanmaz. Kurcalamaya devam edecekler. Siz de sonunda rahatsız olacaksınız. Daha da önemlisi işi olumsuz etkilemeye başlayacak. Şimdi didişmenin zamanı değil. Bunu daha sonra yaparız.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Hemen bu otelden çıkıp eve gelmeniz gerekiyor.
Öyle diyorsanız... Zaten ev bulur bulmaz gideriz.
Yarın sabah görüşürüz. İyi günler.
İyi günler.
Elif, eve gitme konusunda rahat mısın? İstemediğin bir şey yapmıyorsun değil mi?
Açıkçası biraz korkuyorum. Ama bunu da atlatmam lazım. Eninde sonunda olacaktı. Yani bir şekilde onlarla karşı karşıya gelecektim.
Burada kalmaya devam edebiliriz. Hiçbir şeye mecbur değilsin.
Teşekkür ederim. Ama ailenle aran açıldı diye çok üzülüyorum zaten. Üstelik buna ben neden oldum.
Yo, böyle değil. Ne kadar mutlu olduğumu anlasalar her şey daha kolay olacak.
Belki de bu bir başlangıç. Bu yollardan geçmemiz gerek. Farkındayım. Zor günler beni bekliyor. Ama o zor günler Handan Hanım'ı da bekliyor. Ben kolay lokma değilim.
Bilmez miyim?
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun geçelim içeri.
Çok güzel olmuş anne. Eline sağlık.
Rica ederim.
Ah, zahmet oldu size.
Siz bırakın Elif. Zeynep halleder. Şuraya bırak kızım.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Biz çıkalım artık. Siz de rahat rahat yerleşin.
Olur.
Demek odam burası.
Sevdin mi?
Harika. Neredeyse bizim salon kadar var burası.
İstediğin değişikliği yapabilirsin. Artık işe gitmem lazım.
Ben de gideceğim. Evde oturmayacağım herhalde.
Elif, artık benim karımsın. Bir memur gibi çalışamazsın.
Yandık.
Çalışmayı çok istiyorsan senin için başka bir şey düşünmemiz lazım. Filiz bir gelsin, birlikte konuşalım. Bu ciddi bir konu.
Tamam.
Ha bu arada Filiz Hanım, Ömer Bey geldi odasında.
Bak bu Filiz. Fotoğraf çektirmeyi çok severdi çocukken.
Çok güzelmiş.
Kapı çalmak yok mu kızım öyle pat diye?
Yok.
Artık odama kapıyı çalmadan giremezsin.
Öyle bir girerim ki.
Vallahi bilmem. Bizim İçişleri Bakanı'yla konuşursun bundan sonra. <laughs>
Çok mutluyum ya. Sonunda buradasınız. Annem ne yaptı siz gelince?
Hazırlanmış. Baksana.
Vay be. Handan Hanım döktürmüş.
İş nasıl? Bir terslik yok ya.
Terslik falan yok. Hatta olağanüstü iyi. Benim iş bile sorunsuz ilerliyor.
Yarın geliyorum artık.
Benim durumumu unutma.
Aa, Elif Tekiner çalışmak istiyor Filiz. Ben de diyorum ki artık...
Zuhal'in altında olmaz. Bizim bölüme gel. Teknik kısmın başında ol. Ben de gönül rahatlığıyla kreasyon yaparım.
Vallahi fena fikir değil.
Tabii. Elif zaten bir zamanlar iş başvurusu mektubu yazmıştı.
Rezalet, hatırlatma ne olur.
<laughs> Niye? Bence çok doğru bir mektuptu. Haklıydın. İşin mutfağından gelmek önemli bir şey.
Seninle çalışmayı çok isterim. Hayalim hep buydu zaten. Öyle uzaktan sana bakar dururdum.
Ne güzel Elif. Bak hayallerin gerçek oldu.
Ne zaman geleyim?
Ne zaman istersen. Şu sıra çok yoğunuz. Ne kadar çabuk gelirsen o kadar iyi.
Yarın başlarım o zaman.
Çok iyi oldu. Hadi ben gidiyorum. Yemekte görüşürüz.
Tamam canım, görüşürüz.
Aa, az daha unutuyordum. Dün seni göremedim. Babam verdi. Dedemden sana. Aile yadigarı.
Hoş geldiniz çocuklar.
Merhaba baba.
Çok yakışmış.
Teşekkür ederim baba. Bu çok değerli bir hediye. Çok duygulandım.
İyi bak ona. Sen de oğluna vereceksin.
Nasılsınız?
Hoş geldin Elif.
Hoş bulduk.
Yerleşebildiniz mi?
Sayılır. Fazla bir şey kalmadı.
Çok acıktım.
Yemek hazır, oturabiliriz. Hadi. Buyurun geçin.
Bu özel bir gün. Bu nedenle bir şeyler söylemek istiyorum. Bazen aile içinde anlaşmazlıklar olabilir. Fikir ayrılıkları, görüş ayrılıkları bu krizlere neden olabilir. Son günlerde olduğu gibi. Ama biz bir aileyiz. Sorunlarımızı kendi aramızda halletmemiz gerekiyor. Ben diyorum ki her şeyi zamana bırakalım. İşimizin ve ailemizin sağlığı için yapalım bunu. Ne dersiniz?
Harikasın babacığım.
Aramıza hoş geldin Elif.